Bak chat'e bak anlarsın.
Tamam neden?
Nasıl? Hani sana demiştim ya. Yanım bir çocuk var. Pyke oynarsa sen <laughs> kill falan alamazsın diye.
Tamam önemli değil ama yeter ki lane'i ezelim.
Hatırlıyor musun? Tamam.
Ben ondayım.
Eray kill, kill salmıyorsun ha, öyle bir şey yok.
Lane'i ezme konusunda yok. Eray iyi ya. Eziyor ya.
Bunlarda heal yok ha.
İnanılmaz iyi şarkı lütfen.
Bu ne? Lulu Jinx. Direkt lose bu oyun.
Ağlayacaksın abi. Eray, Alp abinin biberonunu ver. Ağlamayı kessin. <laughs> İzledin mi?
<laughs>
Atmıştım sana izledi yani. İyi aferin. Bak kral çocuk görüyor musun abi?
Kral çocuk T R.
Bir şey değil mi? <laughs> LoL'den daha eğlenceli bebek giydirme oyunları falan. <laughs> Tilt almıyorsun abi en azından. Söyleyeyim. Bence bir deneyin bir ara. <laughs> Şekil ha.
Anası totemi. Oh be. Ya salak gitti şey. Senin şeye flash at. Seni dodge'ladı sonra flash attı ya. Sen E N'de.
Bak adam susturla benim
Orada biraz zorlandık.
Lan flash'ım yok. İyi güzel.
Abi ezilen Fiora mı olur bu arada ya? İnanılmaz ya.
Abi bir sıfırım bu adam gerçekten miyop ya.
<laughs>
Çok iyi değil mi lütfen?
üç olmaya çalışıyorum.
Şu an gaza geldim ha. Harbi.
Bir şey değil mi? İnanılmaz iyi değil mi? Şaka maka bir yana.
Acayip abi.
Ben diyorum ya sabahtan beri dinliyorum. Hiç kapatmadım da. Ben en azından ben YouTube Premium kullanıyorum. YouTube Klasik kullananlarınki düşüyor olabilir. Spotify'ı da Premium kullanıyor. Benim Premium kullanmadığım hiçbir şey yok sanırım.
Ama bedavaya. <laughs> İllegalcisi ya.
Yok. Hayır ya. <laughs> Bir tek Spotify'ı öyle kullanıyorum.
Peki ben orada ne yapacağım? Manasız, murasız.
Aldım mı? Aldım, sıkıntı yok. Ejder aldık yeter abi.
Yapatayım.
Bu adam nasıl beş level abi ya? Adam kırk yedi farm yapmış. beş level olur. Biz iki kişiyiz hani bot lane'de.
Ne yap? Bana ne?
Gerizekalı moru.
<laughs> Bana mı sordun?
<laughs>
Can.
Cleanse'i falan gelmiştir onun değil mi?
Ağlama.
E lan adam geldi, adam geldi. Kaçabileceğim mi?
Kickle. Bas ultini. Çok iyisin.
Sen at, ben base atıyorum şimdi.
Ve Garen gerçekten yakalayacağına inanıyor musun?
Niye yakalayamazsın?
A few moments later.
İnanıyormuş ve yakalamış. Amına koyayım, ne diyeyim ki? Yakalayabiliyormuş.
Bizim Lee Shine gelecek mi acaba bota?
Adam hala ağlıyor lan. Base'de hala ağlıyor.
Evet evet. Bir, bir şey şey yok mu ya? Emziği yok mu Erhan abinin?
Var var.
Garen kaçma gel. Can.
Kaçabilecek misin sen?
Agam adam uyuyor lan, ayakta uyuyor. Ganyo ç***yim ya.
Neden böyle oyun oluyor ya? Bu kadar zor oyun değil. Dur şu şu wave iteyim de şuraya pink ward atayım. Bunu alamaz mıyız?
Ya.
Nope.
Nasıl çekmez onu bu arada?
Bak ne yapıyor bu? Gel gel buraya gel. Şuraya gel şuraya.
Tamam sen onu alırsın.
Alo. Abi iyi.
Bak kaçabilecek mi kanka?
Kaçar kaçar.
Come top lane.
Kasarız ya. Şey Alp abi iyi oynarsa kasacağım da.
Sen gel buraya, ben taşıtacağım sana, gel.
Ben tamam çıkacağım.
Umarım kaçabilirim.
Lütfü bir şey diyeceğim. Şunu hiç denedin mi ya?
Hı.
Şunu.
Nope.
Yo hiç denemedim.
Ne gidiyor?
Infernal gidiyor ya. Jinx de oraya geliyor.
Evet. Ya ama olmaz.
Yapma be.
Böyle olmasın aga be.
Kanka Elias çok vuruyor. Adam direkt bot tamamlamış.
Jinx'e bak. At gibi farm yapıyor.
Boş hafta.
Onu nasıl kaçırdın be? Sevmiyorum işte böyle ya.
<laughs> Adamın anında moral motivasyonu siliniyor. Bunu al lütfen al. Sen öne geç.
Yo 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 sen al onu sen. Bu adam burada. Hmm. Tamam bu yok.
Taşı sikiyor ya.
Hayır Lavuk böyle bir artist oynuyor, bir bir şey oynuyor. Kendini ne sanıyor anlamadım yani. Aynen kanka direkt al üçlüyü bam güm bam güm gir ya.
Basıp keşke.
Hayırdır ya. Şu itemini artık nerfleyin. Ya dün gece aramda bir Eko geldi. Bununla Lich Bane'i çekmiş. Direkt tek atıyor. Direkt. Yani direkt siliyor yani. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi.
Bak E atıyor. Vuruyor. Gitti. Yüzde, yüzde altmış can gidiyor direkt. Bir Lich Bane bir bu item sayesinde. İnanılmaz abi.
Hala.
Çok...
Güzel.
Gel gel.
Koyayım artık.
Bak yaklaşın.
Lavuk uçarak koşuyor. Ne yapayım adama?
Bu kadar.
Ha, şimdi bir saat bunu arayacağız. Heal'ım var ha.
Garen yok.
Aslında senle biz girsek onlar şey yapsa. Ben ben vuruyorum ya.
Tam vurur.
Aldık riskimizi.
Tamam.
Yani şu itemi Lulu'ya al. Asasını sokar. Öyle bozuldu ya.
<laughs>
<laughs>
Sen neyine güveniyorsun ya?
Şu adam ölmezse bir şeyler yaparız bak.
Ben biraz mana çektim geldim.
Of, tek yedim.
Nasıl ölmüyor ya?
A ya Twisted Fate.
Spellleri yok onun ha.
Neyse.
Aa, Twisted Fate gelmiş.
Aynen aynen.
Hiç duymadım bile.
Çek bir. Çok güzel.
Ben öldüm.
Ölmedi.
Güzel.
Garen de öldü değil mi? Nash alamaz mıyız?
Alırız.
Alırız.
Twisted Fate kötü oynadı da başta çok harita şey e, iyi oynuyor da başta çok kötü oynadı. Hiç harita takip etmedi.
Şey pardon.
Alp abi tankla.
Ee,
Tanklıyorum oğlum, dibindeyim zaten. Heal'ımı heal'ımı kullandım sana.
Geliyor. Ulti açıyor.
Ee, help.
Öldür ölme.
Bye. Bye guys. Heal'ım bir şeyim yok kanka. Hani.
Orospu evladı ya. Nefret ediyorum Jinx'ten.
Alayı sen de olabilir kanka bu arada. Ama az daha ölüyordum.
Ben base'liyorum. Ben base'liyorum. Beni takip etmeyin.
Tamam, tamam.
Oha oğlum nasıl lan?
Hmm. Neyse. İki ulti gitti en azından.
Ya o kadar adam nereden çıktı oğlum kimse görüşte yokken? Keşke bizimki defansif olarak bir ulti açsaydı.
Helal.
Sinir. Morg'u çok seviyorum. Direkt siliyor yani, istediği kadar tank olabilir.
Ne yapıyor bu Jinx ya? Bu Jinx hayırdır ya?
Eğlensin şimdi.
Almış yanına Lulu'yu. Pille Allah pille.
Bakın.
Pil. Hem W versin, hem işte ulti açsın, hem E versin. Blue'yu ben alabilir miyim hayatım?
Al abi tabii ki al.
Teşekkür ederim balım.
O ejder.
Eforent.
Atla.
E, ben de geliyorum. Ölme balım. Ölme. Ne ölmesi? Adam ağzını ortada. İyi lan, senin de bu kadar iyi Fiora oynadığını göre görebilecek miydim?
Gel.
Evet, ben göre iyi oynuyorum zaten de. Gerçekten bazen çok şaşırtıcı geliyor.
Ez.
Al.